Merhabalar sevgili dostlar. Önemli iki konuyla karşınızdayım. İlk konumuz Özgür Özel tutuklanabilir arkadaşlar. Bunu neye göre söylüyorum? Biraz sonra altını dolduracağız. İkinci konumuz ise iki günde üç tane gemimiz, ticaret gemimiz, resmi devlete ait gemi değil, şirketlere ait gemimiz Rusya tarafından vuruluyor ve Türkiye oldukça sakin, sağduyulu bir şekilde karşılıyor bunu. Yani Türkiye bir suç mu işledi? Türkiye'nin varsayalım bir suç işledi. Bu Türkiye'deki vatandaşların ticaret yapan, serbest ticaret yapan vatandaşları vurulmasını gerektiren bir durum mudur? Türkiye buna niye kayıtsız kalıyor? Bunları konuşacağız. Ee, bu Özgür Özel tutuklanabilir ifadesinin e, kaynağı nedir diye soracaksınız, merak edeceksiniz doğal olarak. Sevgili dostlar, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nde milletvekillerinin, başbakanların, cumhurbaşkanlarının, bir takım insanların dokunulmazlıkları vardır. Bu dokunulmazlıkları olduğu sürece o insanlar herhangi bir suçtan yargılanabilmez. Bu insanların yargılanabilmesi için ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o kişilerin dokunulmazlıklarını kaldırması lazım. Bu durumda da o kişilerin dokunulmazlıklarının kaldırılması ve yargılanabilecek pozisyona gelmeleri doğal olarak kamuya ait bir e, bilgi haline gelecektir. Dolayısıyla e, Alican Uludağ'ın iki gün önce verdiği haberle Akbil davasından Tayyip Erdoğan'ın yıllar yıllar sonra beraat ettiğini öğreniyoruz. Şimdi birincisi bu davayla ilgili e, Tayyip Erdoğan neden yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra hatta, çünkü otuz yıl olmadı, özür dilerim, yirmi yıl sonra böyle bir e, girişimde bulundu. E, bugünlerde iktidardan düşeceği ve dolayısıyla kendisine e, yargı yolunun açılacağı ve tutuklanabileceği korkusuna mı kapıldı? Bir gün önce bir canlı yayın yapmıştık. Tayyip Erdoğan'da tutuklanma korkusu diye. E, önemli şekilde izlendi o e, dava, e, video. Dolayısıyla burada Tayyip Erdoğan neden yirmi yıl sonra, yirmi yıl önce yargılandığı bir dava aklına geldi ve bu davayla ilgili bir yol temizliği yaptı? Birinci sorumuz bu. Çok büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan iki bin yirmi sekiz seçimlerinde kesinlikle kaybedeceğine inandığı için yirmi sekizde seçimleri kaybettiğimizde tutuklanmayalım düşüncesiyle bir yol temizliği yapmıştır. Peki gelelim işin hukuki boyutuna. Şimdi ben hukukçu değilim ama acizane yargılanma pratiği yüksek bir kardeşiniz olarak hukuk okur yazarlığı bilgisine sahibim. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, hukukumuzda bir usul vardır, bir esas vardır. Esas davada kişinin suçlu suçsuz olması, yani kişinin suçuyla ilgili yargılamalardır ya da suçsuzluğuyla ilgili konulardır. Usul ise bu yargılamanın yapıldığı şekil şartlarıdır. Ve e, hukukçuların yoğun olarak söylediği bir şey vardır. Usul esasa mukaddemdir. Yani usul esasın üzerindedir. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bir kişinin suçlu bile olsa yargılama usulü, şekil şartları yerine getirilmeden yargılanmışsa bu bozma sebebidir, kabul edilemez. Dolayısıyla önce usul şartlarının yerine getirilmesi lazım. İddiaya göre Tayyip Erdoğan'ın avukatları gidip e, bu yargılamanın yeniden, daha doğrusu yargılamanın görülüp Tayyip Erdoğan'la ilgili bir karar verilmesini istediklerinde mahkemenin başkanı bu uygun değil demiş. Yani sonuçta Tayyip Erdoğan'ın dokunulmazlığı var. Dokunulmazlığı kaldırılmadan bu yargılama yapamaz de, yapılamaz demiş bak. Şimdi o başkanı almışlar, yerine yeni bir adam getirmişler. Yerine yerine bir adam getirince ceza muhakemeleri usul kanununu yeniden mi değiştirdiler diyeceksiniz. Hayır tabii ki. Bütün şeyler duruyorken yeni gelen vatandaş davayı görmüş ve beraat ettirmiş. Ee, buna savcı itiraz etmeyince, temyize götürmeyince de kesinleşmiş. Fakat burada en temel açmaz konu Tayyip Erdoğan'ın dokunulmazlığı dururken yargılamanın yapılamayacağı arkadaşlar. Eğer bu şartlar altında bu yargılama yapılabilirse ve bu karar kabul edilirse, özellikle muhalifler tarafından söylüyorum arkadaşlar, bu durumda dokunulmazlıkları kaldırılmadan tıpkı Tayyip Erdoğan örneğinde olduğu gibi Özgür Özel, Ümit Özdağ, Musavat Dervişoğlu, diğer siyasetçiler de dokunulmazlıkları kaldırılmadan yargılanabilip Tayyip Erdoğan torpilli bir şahıs tabiatıyla o beraat ettirilmiş. Fakat onların böyle bir torpili olmadığı için A K P'nin yargı kollarında onlar büyük ihtimalle ceza alacaklardır ve cezaevine gireceklerdir. Arkadaşlar çok yalın bir soru. Eğer Tayyip Erdoğan'ın dokunulmazlığı kaldırılmadan yargılama yapılabildiyse Özgür Özel'in, diğer siyasetçilerin dokunulmazlıkları kaldırılmadan neden yargılama yapılamasın? Temel soru bu. Şimdi bu durumda Tayyip Erdoğan dokunulmazlığı kaldırılmadan yargılanabildiyse ve beraat ettiyse Özgür Özel ya da diğer siyasetçiler, dokunulmazlığı olan diğer kişiler Dokunulmazlıkları devam ediyorken yargılama yapılıp ce- ce- ceza verilebilir. Hatta bu ceza gıyabında verildiğinde tıpkı Tayyip Erdoğan örneğinde olduğu gibi onun e, avukatlarının filan da haberi olmayacağı için itiraz da edemezler. Ceza kesinleşir ve hapse girerler. Arkadaşlar biz bugün yaşadığımız her şeyi yok canım bu kadar da olmaz iddiasıyla yaşadık. Bakın Ekrem İmamoğlu tutuklanır mı tutuklanmaz mı sorularına en sert cevabı veren ne münasebet kardeşim, Ekrem İmamoğlu tutuklanabilir mi ya? Bak Ekrem İmamoğlu öldürülebilir diye bu kanalda haber yaptım. Çünkü öldürülme yani bir kurşun en güçlü adamı da öldürür, en zayıf adamı da öldürür. Karşı taraftaki adam bu kadar davayla bilmem neyle uğraşacağıma bir tetikçi tutayım, şu adamı vurdurayım, öldüreyim der, öldürtebilir. Bunun olasılığı daha yüksekti tutuklanma olasılığından. Fakat bu olmadı. Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Ve yani yüz elli milyar doların üzerinde Türkiye zarar etti, halen de ediyor. Şimdi bu durumda arkadaşlar biz hani Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması mümkün değil derken bu olduysa bu söylediğim niye olmasın? Bana da mantıklı geldiğini söyleyemem. Ama Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması da mantıklı gelmiyordu. Onun için muhalefet partileri derhal hem bu davanın kaldırılması için, Akbil yolsuzluğunun davasının kaldırılması için önemli bir gerekçedir bu. Bunun karşısında durulamayacaktır. Hem de böyle bir şeyin önü kapatılmış olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin bu Akbil davası nedir ne değildir? Gençler bu Akbil davasını bilmez. Ee, şöyle size bir hatırlatalım.
Erdoğan'ın Akbil davası raftan indi. Gizlice beraatle sonuçlandırıldı. Savcılık karara itiraz etmeyince de kesinleşti. Kararın iki bin yirmi üçten sonra verildiği söyleniyor. İddiaları gazeteci Alican Uludağ yazdı. Dava Akbil'de dönemin parasıyla iki nokta altı trilyon liralık yolsuzluk yapıldığı iddiasına dayanıyordu. Soruşturma kapsamında otuz yedi kişiye dava açıldı. Erdoğan ve kendisinden sonraki İ B B Başkanı Ali Müfit Gürtuna hakkında en az on dört yıl hapis cezası istendi. Üsküdar ikinci Ağır Ceza'da görülen davada yirmi dokuz kişi beraat ettirildi. Mahkeme heyeti o dönem başbakan olan Erdoğan ve üç AK Partili milletvekilinin dosyasını ayırdı. Dokunulmazlıklarının kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne fezleke gönderilmesine hükmetti. Erdoğan'ın siyasi dokunulmazlığı halen devam ediyor.
Deutsche Welle Türkçe'den Alican Uludağ'ın haberine göre Akbil dosyası İstanbul Anadolu altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne devredildi. Erdoğan'ın avukatlarının mahkemeye dilekçe vermesi üzerine dosya yeniden görüşüldü. Avukatları diğer tüm sanıkların beraat ettiğine işaret ederek Erdoğan'ın beraatini talep etti. Ancak dönemin mahkeme başkanı, Cumhurbaşkanı'nın dokunulmazlığı olduğu gerekçesiyle dosyanın görüşülemeyeceği yönünde görüş bildirdi.
Buyurun.
Bunun üzerine mahkeme başkanı değiştirildi.
Milletin desteğine ve
Cumhurbaşkanı dokunulmazlığı varken nasıl yargılandı? Bu tartışılması gereken bir soruydu. Deutsche Welle'ye konuşan kaynaklar, bu durum kararda tartışıldı. Cumhurbaşkanı'nın da rızası vardı dedi. Kararın iki bin yirmi üçte Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından verildiği öne sürülüyor.
Kulakları çınlasın, bir Bekir Bozdağ vardı. O da küçüğün rızası var e, demişti. Arkadaşlar bu iş rıza ile olacak bir şey değil. Senin dokunulmazlığın var. Sen diyorsun ki tamam benim dokunulmazlığım var ama beni yargılayın. Böyle şey olur mu kardeşim? Muz Cumhuriyeti mi bura? Şimdi bakın bu konuyla ilgili, yani Ekrem İmamoğlu'nun bugün yargılandığı davalarla ilgili hiçbir delil ortada yokken Akbil davası ile ilgili nasıl delillerin olduğunu gösteren bir manşet göstereceğim arkadaşlar size. Bakın. Şeriatın sinsi planı diye Milliyet Gazetesi manşet atmış. Bu manşetin kaynağı çok büyük ihtimalle Nedim Şener arkadaşlar. Bakın. Biraz sonra size bunu göstereceğim. Şimdi neymiş şeriatın sinsi planı? İstanbul Belediyesi'ne e, ait paralar geleceğin başbakanlığı hazırlayıp cihat hazırlığı yapmak için Albayraklara aktarıldı. Arkadaşlar, Akbil davası bu. Şimdi bu dava nasıl yürümüş? Bakın arkadaşlar. Akbil'de iki nokta beş trilyon buharlaştı deniliyor. Yani bu cırt cırtlarla basıla basıla ödenen paralardan iki nokta altı trilyonmuş aslında da iki nokta beş yazmışlar burada. Niye öyle yazmışlar bilmiyorum. Bu buharlanmış arkadaşlar. Buharlaşmış. Nasıl buharlaştığı ile ilgili size bir şey göstereyim öncelikle arkadaşlar. Ee, bir dakika, biz Nedim'i niye almadık? Evet. Şöyle buharlaşmış arkadaşlar, bakın. İncelemede Akbil satış hasılatlarının ve tüketim tutarlarının doğru bir şekilde kayıtlara geçirilmediği tespit edilirken kurumlar tarafından veri tabanları silinerek hayali rakamlara göre hak ediş ayarlanmaları yapıldığı belirlendi. Bakın arkadaşlar, veri tabanından veriler silinmiş. yirmi iki trilyon veri silinmiş diyor bakın aşağıda. Hesap uzmanlarının burada karnımızdan uydurma e, İddia falan yok arkadaşlar. Bakın hesap uzmanlarının Akbil satış yetkisi verilen İ E T T, İDO, Ulaşım A Ş ve Belbim e, yanında sisteme kayıtlı olan ve olmayan ancak bilet satışı yapan bayi, kese ve kaşbotlara e, üzerinden toplam yirmi iki milyon tane veri üzerinde yaptığı incelemede, bakın hesap uzmanları inceleme yapıyor. E, incelemede Akbil tüketim kayıtlarının ve yükleme bilgilerinin silindiği, hem yükleme hem de tüketim bilgilerinin azaltılarak yok edildiği tespit edildi. Bakın tespit edildi diyor. İddia edildi demiyor. Bir, bir gizli tanık söyledi demiyor. Şu demiyor, bu demiyor. Tespit edildi diyor arkadaşlar. beş yüz doksan üç milyar lira Akbil satış hasılatı verileri silinip manipüle edilerek iki trilyon otuz beş milyarlık Akbil tüketim harcamalarının azaltıldığı belirlendi diyor arkadaşlar. Şimdi ben e, Nedim Şener'in büyük resmini almayı unutmuşum arkadaşlar size ama şurada gördüğünüz resim, şu sağ e, köşede gördüğünüz resim Nedim Şener arkadaşlar. Yani bu haberin sahibi Nedim Şener. Eğer görüntü kirliliği olur demezseniz hemen ben Nedim Şener'in e, fotoğrafını şuradan size getireyim. Çok özür dileyerek şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın şu fotoğraf Nedim Şener. Gördüğünüz gibi Nedim Şener Tayyip Erdoğan'ın hırsızlık yaptığını anlatıyor arkadaşlar. Ee, yani Nedim kardeş, bu iddianın sahibi sensin. Buna biz bir şey diyemeyeceğiz. Rapora göre diyor. Bakın Nedim, rapora göre Akbil kontur satış ve tüketim tutarları manipüle edilerek azaltılan iki nokta altı trilyon liralık hasılat için İstanbul Büyükşehir Belediye eski Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Ali Müfit Gürtuna hakkında kamu taşıma biletlerinde kalpazanlık iddiasıyla bir aydan bir aydan bir seneye kadar ağırlaştırılmış hapis cezası ile dolandırıcılık suçundan ise bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılacak diyor arkadaşlar. Kim diyor? Nedim Şener diyor. Evet sevgili dostlar, bu Akbil olayı böyle. Eğer biraz önce de söylediğim gibi bu konuya itiraz edilmezse, birincisi bu itiraz için çok haklı bir gerekçe, yerli yerinde bir gerekçe, ayakları yere basan bir gerekçe. Kardeşim sen dokunulmazlığı olan Recep Tayyip Erdoğan'ı dokunulmazlığı varken yargılayıp beraat ettirebiliyorsan, dokunulmazlığı devam eden Özgür Özel'i, Musavat Dervişoğlu'nu, muhalefet liderlerini, muhalefet milletvekillerini de dokunulmazlıkları devam ederken yargılayıp hapse mahkum edebilirsin. Ee, itiraz edilmediğinde, gizli kapaklı yapıldığında, itiraz edilmediğinde ki dün size ben kendi öykümü anlatmıştım. Nasıl tebligat kanununun azizliğine uğrayıp bir yıl on bir ay yirmi beş gün hapis cezası aldığımı ve e, bu cezayı yatacakken e, dikkat sayesinde tebligat kanununa aykırılıktan itiraz edip ancak bu infazı durdurabildiğimi. Dolayısıyla burada böyle bir şey de söz konusu olmazsa yatarlar çıkarlar arkadaşlar arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Onun için muhalefet liderlerinden e, bu konuya doğrudan itiraz etmeleri gerekir arkadaşlar. Gelelim Rusya'nın gemi düşürme e, durumlarına. Arkadaşlar iki gün önce on iki Aralık'ta Tayyip Erdoğan Putin'le görüşürken Ukrayna limanında bir gemimiz düşürüldü. Bakın burası. Düşürüldü diyorum, özür dilerim. Ee, bombalandı. Şimdi bunun şeyi geçmeden, bunu konuşurken ya buna niye itiraz etmiyorsunuz kardeşim? Dışişleri niye böyle havanda su dövercesine açıklamalar yapılıyor? Yok soylu sefer güvenliğiymiş bilmem neymiş. Kardeşim açık açık senin bir ticari gemin vurulmuş. Bununla ilgili niye kayıtsız kalıyorsun? Sizin Rusya'ya gebeliğiniz ne? Siz yoksa Trump'la yaptığınız anlaşmadan sonra Rusya ile yaptığınız doğalgaz anlaşmasını, e, efendim S dört yüzlerle ilgili bir takım şeyleri e, kendiniz açısından suç olarak görüp tamam biz suç işledik, bunun bedelini de Türk vatandaşları ödesin diyerek mi kayıtsız kalıyorsunuz? Bakın ikinci olay, yani bu sabah gerçekleşen bir olay bu. Çetiner Çetin'in haberi bu arada bu. Arkadaşlar ben iki tane gemi diye yazmıştım manşete. Sonra e, Twitter'a baktım, bir dedim görüntü bulayım, görüntüyü atayım oraya diye. Baktım üç tane gemi olmuş. İki günde üç tane gemi olmuş arkadaşlar. Manşeti değiştirdim. Ya bu tesadüf müydü kardeşim? Bunun tesadüf olmadığı açık. Yani senin Rusya'ya Emine'den fazla Putin'le görüşüyorsun. Rusya'ya sorsana, Putin'e sorsana kardeşim. Ne oluyoruz? Sevgili dostum. Hepsine dostum diyorsun ya. Dostum Putin'le görüştüm. Dostum Trump'la görüştüm. Sevgili dostum Putin. Ne oluyor ya? Niye bizim gemileri vuruyorsun kardeşim? Sakın bizim Bilal'in, Burak'ın gemilerini vurma filan da e, dersin hem arada. Ne oluyor? Niye gemilerimiz vuruluyor bizim?
Bakın ikincisi buydu. Üçüncüsü geldi. Buyurun. Serbestiyetin haberi bu da. Yani bunlar öyle çakma e, X hesaplarından alınan görüntüler değil arkadaşlar. Ya ne oluyor? Üç tane gemi vuruluyor. İki günde üç tane gemi vuruluyor. Niye uyuyorsunuz kardeşim? Bu konuyla ilgili bir tane doğru dürüst ayağı yere basan açıklama yok. Devlet Bahçeli Efendi, Milliyetçi Hareket Partililer. Ne oluyor? Niye bir tane laf edemiyorsunuz Putin'e? Bakın vurulan geminin videosu. Özür dilerim.
Camı açıyorum. Camı açıyorum. Çok kötü vurulduk. Çok kötü vurulduk. Çok kötü vurulduk. Yaşam, yaşam haline düştü. Alarmı ver. Adamlara söyle, herkes hazırlansın.
Görüyorsunuz, göz gözü görmüyor.
Vurulduk. Süvari Bey. İnelim buradan, çıkalım. Gelin Süvari Bey. Süvari Bey inin. Gelin Süvari Bey. Tamam, konuşturuyoruz, inin. Birlikte inelim, inin. Birlikte inelim. Boşaltmamız lazım.
Arkadaşlar biz sizin çeşitli ülkelerin liderleriyle dostum diye ilişki kurmanızdan, dış politikayı efendim diplomatları monşer gibi görüp aşağıladığınız için dış politikayı evlatlarınız üzerinden, yakın arkadaşlarınız üzerinden yürütmenizden usandık. Bakın bu ülke sizin bu yönetim anlayışınızdan dolayı affedersin bok çukuruna döndü. Ya böyle döne, devlet yönetilir mi kardeşim? Senin Rusya'yla bir doğalgaz anlaşman var. Amerika sana S otuz beş vermediği için S dört yüz almışsın. Daha doğrusu önce S dört yüz aldın, sonra S otuz beşten atıldın filan. Yani iki tane şeyin arasında dengeyi sağlayamadığın için, sana akıl verecek kimse kalmadığı için, etrafında danışman diye gezdirdiğin adamların hepsi iki maaş, üç maaş alsın diye oraya oturttuğun geri zekalı tipler olduğu için, affedersin bizim ülkemiz üçüncü dünya ülkesi oldu. Ya böyle şey olur mu kardeşim? İki günde üç tane senin gemin vuruluyor. Sen bir tane Rus uçağını düşürdün diye ağır bedeller ödedin. Nitekim o S dört yüzü alma gerekçelerinden birisi de buydu. Şimdi senin üç tane gemin vurulmuş. Niye sessiz kalıyorsun kardeşim?
O zaman anlaşma yaptığın Trump'a de ki kanka, dostum, dostum Trump, bak senden sıvılaştırılmış doğalgaz aldığım için seninle F otuz beş projesi yapacağım için bu adam bunları yapıyor. Gel şu işe bir el at de. Bunu yapamıyorsan da bırak git kardeşim. Bırak git, oraya adam gibi bir adam gelsin ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir kepazeliktir yani? Evet sevgili dostlar, yarın başka bir konuda buluşuncaya kadar esen kalın.